Herkese merhabalar. Sıfırdan derece serimizin 3. videosundayız. İlk videomuzda sayısal öğrencileri, ikinci videomuzda eşit ağırlık öğrencilerini, bu videomuzda ise YKS'nin üvey evlatlarını konuşacağız. Neden üvey evlat diyoruz? Çünkü arkadaşlar maalesef ki YouTube üzerinde araştırma yaparken, sözel öğrencileri hakkında araştırma yaparken aslında sadece YouTube'da değil, dershanelerde, okullarda, her yerde bir sözelci 5000'le yeni medya yazarken, gurur tablosunda ismini göremezken bir eşit ağırlıkçı 60-70 bin ile %50 burslu bir şekilde hukuk kazandığı zaman gurur tablosunun en üst sıralarında isimlerini görebilirken sözel öğrencilerini göremiyoruz. Ve aynı zamanda YouTube üzerinde sözel öğrencileri hakkında çok fazla içerik yok. Sözel öğrencileri biraz üvey evlat muamelesi görüyorlar YKS'de. Sanki sözelde bir bölüm yok, asla bir kariyer yapamıyorsunuz, para kazanamıyorsunuz. Yani bunların hiçbiri yokmuş gibi davranılıyor. Bizler için sizin hangi bölümlerde olduğunuz önemli değil arkadaşlar. Bir şeyi hedefleyip o hedef uğruna koşmanız ve o hedefi başarmanız bizler için önemli. Eşit ağırlığa, sayısala ne kadar ağırlık veriyorsak sözellere de aynı şekilde o ağırlığı biz vereceğiz. Sizin hedefinize ulaşmanız bizim için önemli. Hangi alanda olduğunuz değil. Ve arkadaşlar şu konuda gerçekten sizleri tebrik etmeden geçemeyeceğim. YouTube üzerinde sözel hakkında çekilmiş videolara baktığım zaman genel olarak öğrenciler sınava girmiş sözelde ve kazanmışlar üniversiteyi, iyi sıralamalar yapmışlar ve birbirlerine destek oluyorlar. Tüm videoların neredeyse sözel öğrencileri sınava girip çıkıp daha sonra destek amaçlı çekmeye başlamışlar. Birbirinize destek olmanız bu konuda çok güzel ve çok muazzam bir şey. Özellikle toplumun tamamıyla bencilliğe yöneldiği bir dönem üzerindeyken sizlerin bu şekilde birbirinizi sahiplenmeniz müthiş ve muazzam bir şey. Şimdi arkadaşlar gelelim sıfırdan sözelde derece yapılabilir mi? Öncelikle sıfırın tanımını yapmak istiyorum. Sıfır arkadaşlar bize göre eğitim öğretim hayatı boyunca, yani ilkokuldan liseye kadar derslerle arası pek barışmamış öğrenci olarak adlandırıyoruz. Ve bir sözel öğrencisi ilkokuldan liseye kadar derslerle arası pek barışmamışsa ve 12. sınıfa geçip veya mezunken ben artık karar verdim ve derece yapmak istiyorum diyorsa yapabilir mi? Bir sene içerisinde sözelde bu derece yapılabilir mi? Derece kişilere, kurumlara, kuruluşlara, vakıflara, üniversitelere göre değişen, farklılık gösteren bir sıralama çeşididir. Ama biz dereceyi ilk 1000 olarak adlandırıyoruz. Yani bir sözel öğrencisi ilk 1000'e bir sene içerisinde girebilir mi? Arkadaşlar kesinlikle içiniz rahat olsun. Kesinlikle girebilirsiniz. Ama sınav sadece ders çalışma işi değildir. Yani sadece ders çalışarak giremezsiniz. İyi bir şekilde planlamanız, iyi bir şekilde programlamanız ve o şekilde yola çıkıp istikrarlı bir şekilde, kararlı bir şekilde o yolu devam ettirmeniz gerekiyor. Yani ben derece istiyorum, hadi başladım, tamamdır artık hazırım, başlıyorum, ders çalışıyorum ve bitti. Bu şekilde derece yapılmıyor. Dereceyi herkes isterken yapan insan sayısı çok azdır. Yani şöyle düşünün, ilk 1000'e girmek isteyen her sene sınav içerisinde 10.000, 15.000 kişi vardır ve sadece 1000 kişi girebiliyor. Peki bir sözel öğrencisi dereceye girmek istiyor, kararlı ve ben diyor bu sene kesin dereceye gireceğim. Ben gerçekten çalışacağım, iyi bir şekilde planlayacağım ve ben dereceye gireceğim.
Ama nereden başlamalıyım? Şimdi arkadaşlar burada biz ders ders gideceğiz. Hangi derslerden sorumluyuz? Hangi derslerin katsayısı daha yüksek ve analizlerle beraber sizlere bu konuyu anlatmaya çalışacağız. Şimdi zaten TYT hepimizde ortak Türkçe, matematik, geometri, işte tarih, coğrafya, felsefe, din, fizik, kimya, biyoloji sınava giren bölüm fark etmeksizin her öğrencinin ortak girdiği, ortak sorumlu olduğu bir alan 9 ve 10. sınıf derslerinden sorumluyuz. Sözel öğrencilerin dikkat etmesi gereken, yani sıralamalarını belirleyen matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji, yani aslında sayısal dersler. Sözel öğrencileri genel olarak matematiği çok az yapabilen öğrenciler olarak da adlandırılıyor. Çünkü biz bölüm seçerken matematiği yapabiliyorsak sayısalız, matematiği orta seviyede yapabiliyorsak eşit ağırlığız, matematiği yapamıyorsak sözeliz diye adlandırıyoruz. Bu yanlış bir şey ama şu an bunu konuşmayacağız. O yüzden sözel öğrencileri genel olarak matematik konusunda çok fazla sıkıntı çekiyorlar. Ve en çok sıkıntı çekilen dersin matematik olmasından dolayı sözelde katsayısı en yüksek derslerden bir tanesi matematik ve geometridir. Ve aynı zamanda fizik, kimya, biyolojidir. Burayı şöyle özetlemek istiyorum. Arkadaşlar bir savaşa giriyorsunuz ve YKS size saldıracak. Siz de kendi ülkenizi savunmaya çalışacaksınız ve saldırıyı bertaraf etmeye çalışacaksınız. Zayıf olan kaleleriniz var ve bazı önemli stratejik noktalarınız var ve bu noktaları iyi bir şekilde korur, iyi bir şekilde savunursanız bu savaşı kazanacaksınız. Şimdi en zayıf olduğunuz kaleler ve en önemli olduğunuz kalelerden başlarsınız ki korumaya, güçlendirmeye. İşte şunu söylemek istiyorum. Matematik sizin en zayıf kalenizse matematikten zaten kesinlikle göz önünde bulundurup ilk olarak matematikten seri bir şekilde başlamanız gerekiyor. Diğer alanlar gibi AYT matematik, AYT geometri veya AYT sayısal dersleri olmadığı için TYT matematiği bitirmeniz için bir senelik bir süreciniz var ve bu bir senelik süreçte TYT matematiği çok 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 rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Ve arkadaşlar yakın zamanda matematik hakkında programların olduğu, detaylı analizlerin olduğu, rehberlik videolarının ve yönlendirme videolarının da olduğu bir koçluk programı oluşturacağız. İnternet sitemiz üzerinden de bunu yayınlayacağız. Onu mutlaka takipte kalın. Hani matematikte çok fazla sıkıntı çekiyorum diyorsanız zaten mutlaka onu takipte kalın. Yakın zamanda o seriye başlayacağız orada. Orada zaten haberiniz olur. Arkadaşlar şimdi matematiği nasıl yapabiliriz konusunu burada değinirsem çok uzun sürer. Video bir saate aşabilecek bir potansiyele sahip olur. O yüzden matematik konusunda zaten bir seri yine YouTube'a yükleyeceğiz. Ve arkadaşlar bu ay içerisinde TYT matematiği nasıl yapabiliriz? TYT matematik hakkında bilmemiz gerekenler, nasıl yol alabiliriz? Neler yapmalıyız? Nasıl bir yol haritası çizebiliriz? Hangi kanal, hangi kaynak, bunların detaylı bir şekilde anlattığımız bir video çektik. Bunu da bu ay içerisinde kanalımıza yükleyeceğiz. Matematiğe başlayacağız ve önceliğimizin matematik ve geometri olması gerekiyor. Peki katsayısı yüksek olan fizik, kimya, biyoloji ne olacak?
Arkadaşlar evet, TYT'de matematiğimizin katsayısı yüksek, sayısal derslerin katsayısı yüksek ama TYT toplamda %40 oranında bir etkiye sahip. AYT ise %60. Fen'e şu an başlamak pek bana göre mantıklı değil. Sizin AYT sosyali hızlı bir şekilde başlayıp hızlı bir şekilde de bitirmeniz gerekiyor ve %60 oranda etkileyen bir yer dururken %40'lık yerde vakit kaybetmek pek de mantığa sığacak bir şey değildir. Bu yüzden arkadaşlar fen kısmını bence AYT sosyale geçtikten sonra baktınız iyi bir vaktiniz var, yetiştirebilirsiniz. Fen çalıştığınız zaman AYT kısmından çalmıyorsanız, AYT kısmından eksik kalmıyorsanız, orayı sağlam bir şekilde götürebiliyorsanız fen kısmına çalışmaya başlayabilirsiniz. Zaten biz dönem içerisinde yine sizlere destek olmaya devam edeceğiz ve fen kısmında çok daha kolay, çok daha hızlı bir şekilde net kazanabileceğiniz fen konularını sizlere söyleyeceğiz. Ki zaten arkadaşlar ortalamayı geçmeniz bir sözele yeterli bir şey. Ve bu sene TYT Fen'de ortalama 3.2 idi. Yani giren adayların toplamında 3.2 net geldi. Ve siz 3.2'yi geçmeniz için de aslında bilmeniz gereken bir 5-6 tane konu var. Bunları da çok kısa bir süre içerisinde halledip 5-6 net fende de çıkarabilirsiniz. Bunları yine dönem içerisinde biz sizlere anlatacağız. Ama dediğim gibi arkadaşlar önce bir AYT sosyale bir geçelim. Vaktimiz varsa, yani yetiştirebileceğimiz kadar bir sürecimiz kaldıysa o fen kısmına da yavaş yavaş başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi önceliğiniz şu anlık sosyal, sözel kısımlar ve matematik, geometri olmak zorunda. Matematik, geometride sizin 15-20, mümkünse 30'lara kadar çıkmanız gerekiyor. TYT kısmı böyleydi. Zaten Türkçe, tarih, coğrafya, felsefe, din bunlar AYT'de de var. Ve AYT kısmında bunlara biraz değineceğim. Arkadaşlar dil bilgisi zaten sözel öğrencilerde hani zevkle çözülen, en çok hoş, en çok böyle çerez niyetine çözdükleri kısım oluyor. Ve dil bilgisini bir sözel öğrencisi gayet rahat bir şekilde halledebiliyor. O yüzden o kısma çok fazla değinmiyorum. Şimdi AYT sosyale geçiyorum ve AYT sosyali iki kısımda değerlendirmek istiyorum. Birincisi sosyal 1, yani edebiyat, tarih 1, coğrafya 1 kısmı. Arkadaşlar edebiyata zaten çok rahat bir şekilde dönem içerisinde sınıftaki derslerinizi takip ederek de bunu halledebilirsiniz. Veya mezunsanız veya açığa aldırdıysanız, çok fazla eksiğiniz varsa edebiyata yavaş yavaş şu an değil ama Kasım Aralık gibi başlayarak edebiyatı götürebilirsiniz. Tarih 1 kısmında arkadaşlar, tarih 1 kısmında TYT tarih çalışırken aslında tarih 1 kısmına da çalışmış oluyorsunuz. Çünkü TYT tarih ve tarih 1 arasında hiçbir konu farkı yok. Aynı konulardan sorumlusunuz, aynı konuları çalışıyorsunuz. Sadece soru olarak TYT tarih biraz daha yorum dayalı sorulurken AYT tarih tamamıyla bilgi odaklı. Yani tarih bir bilgi odaklı soruluyor. Bu yüzden hani ek olarak hiçbir konunuz yok. Zaten TYT tarih çalışırken AYT tarih 1'de çalışmış oluyorsunuz. Aynı şey coğrafya için de geçer. TYT coğrafya çalışırken AYT coğrafya 1'de çalışmış oluyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Arkadaşlar voleyi vuracağınız yer sosyal 2 kısmı. Birazdan ben size 2023 oranlarını da söyleyeceğim ki bu oranlar biraz yüksek bir oranlar. Diğer senelere göre biraz daha yukarıda netler gelmiş ortalamada.
Ama sözel öğrencilerin kaç net yaptıklarını birazdan göreceksiniz. Ben birazdan sizlere söyleyeceğim. Şimdi tarih 2 kısmıyla başlamak istiyorum. TYT tarih ve tarih 1 kısmında zaten konular ortaktı. Buna ek olarak arkadaşlar 6 tane konudan sorumlusunuz. İki savaş arasında dünya, İkinci Dünya Savaşı, 21. yüzyıl, yumuşama dönemi ve küreselleşen dünya diyerek 6 tane ek konudan sorumlusunuz. Hani bunlar zaten sizlerin 11 ve 12. sınıfta gördüğü konular ve arkadaşlar tarih normalde coğrafyadan daha kolay bana göre, yani coğrafyadan daha kolay çünkü tamamıyla bilgi odaklı sorular geliyor. AYT kısmı için bahsediyorum. Tamamıyla bilgi odaklı sorular geliyor ve çalışanın çok rahat bir şekilde bilgisini dökebileceği bir alan ama şaşırtıcı bir şekilde arkadaşlar tarihin netleri daha düşük. Yani tarihin katsayısı coğrafyaya göre daha yüksek. Coğrafya 2 kısmında arkadaşlar yine ek olarak TYT coğrafya ve coğrafya 1'den ek olarak 6 tane konudan yine sorumlusunuz. İşte bunlar ilk uygarlıklar, küresel ticaret, işte küresel ve bölgesel örgütler tarzında ek olarak 6 tane konudan sorumlusunuz. Bunun yanında zaten felsefe, mantık, psikoloji ve sosyoloji diye AYT Sosyal 2 kısmında dersleriniz bulunuyor. Şimdi arkadaşlar başta demiştim ya, voleyi Sosyal 2'den vurabilirsiniz. Ben size şimdi Sosyal 2'de öğrencilerin bu sene kaç netler yaptığını, ortalamanın kaç netler olduğunu söyleyeceğim. Emin olun bence siz bile şaşıracaksınız. Arkadaşlar tarih 2'de 11 soruda ortalama 2.6. Ortalama bir öğrencinin yaptığı net tarihte 11 soruda 2.6. Tarih konusu sizlerin gayet rahat halledebileceği, bilginizi, öğrendiğiniz bilgiyi dökebileceğiniz çok rahat bir şekilde, yorumlama yok, tamamıyla bilgi odaklı sorulan bir alan olmasına rağmen netleri gerçekten bu kadar düşük gelmesi beni çok şaşırttı bu sene. Coğrafya 2 yine 11 soruda 3.6. Felsefe grubu 12 soruda 2.1. Din grubu 6 soruda 1,6 arkadaşlar. Netlerin ortalaması bu şekilde. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Sınav, demin başta söyledim ya, hani sınav sadece ders çalışma işi değil, aynı zamanda bir strateji işidir. Şimdi bir soruyu, bir dersi ne kadar az insan yapıyorsa o kadar yüksek puan getirir. Katsayı dediğimiz şey budur. O yüzden bakın buradaki oranlar sizin sınavda eğer tarihte ortalamanın çok üstünde yaptıysanız puanınızın çok daha üstte gelmesine sebep olması demek. Yani bir öğrenci 80 net yapsın, diğeri de 80 net yapsın ama bunun puanı ondan çok daha yukarıda ve sıralaması çok daha yukarıda olabiliyor. Çünkü bu katsayıdan kaynaklı ve gördüğünüz gibi oranlarda da tarihin katsayısı çok çok daha yüksek. Ve voley vuracağınız ikinci kısımda sizin en önemli alanınız tarih. Bakın tarih. Çünkü ve tarih de aslında dediğim gibi bu kadar zorlayıcı bir ders olmamasına rağmen netleri gerçekten düşük.
SOS 2 kısmında en yüksek puanı getiren alan felsefe, yani felsefede ne kadar çok soru yapıyorsanız o kadar yüksek puan alıyorsunuz. Daha sonra tarih, daha sonra coğrafya ve daha sonra din kültürü olarak düşünebilirsiniz. Özetle arkadaşlar sözel kısmında önceliklerinizin ne olması gerektiği, nasıl, nereden başlamanız gerektiği, hangi dersten başlamanız gerektiğini konuştuk. Video zaten yine çok uzun oldu. Şimdilik sözel hakkında anlatacaklarımız bu kadardı. Daha sonralarında yine dediğimiz gibi başta eşit ağırlığa, sayısala ne kadar önem veriyorsak, ne kadar video çekiyorsak sözel için de aynı şekilde çekeceğiz. Dönem içerisinde zaten bu hafta, bu ay içerisinde arkadaşlar ders ders, sözeller dahil ders ders, kanal, kaynak nasıl yapacağız, nereden başlayacağız, çok daha detaylı bir biçimde, konu konu anlatacağımız bir biçimde ilerleyişinizi nasıl düzenleyeceğinizi o videolarımızda anlatacağız. Bu ay içerisinde kanalımıza yüklenecek. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı, merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey olursa web sitemiz üzerinden iletişim kısmına mesajınızı yazabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sınav döneminde başarılar.